Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren yani Insomnia ve bugün sizlerle 2 haftalık bir aranın sonunda tekrardan YouTube'a geri döndük. Şimdi öncelikle bu 2 hafta ara niye verildi ondan bahsedeyim. Arkadaşlar açıkçası içimde çok bir istek yoktu video ile ilgili. Ben de bundan dolayı yüklemek istemedim. Ama şimdi tekrardan geri başladık bakalım YouTube'a. Bu sefer aklımda olan bir video yapacağım. CSGO depositsiz siteler. Ha, bu arada videoya geçmeden önce de şunu konuşalım. Arkadaşlar eğer yani şöyle söyleyeyim. Bu videolarda, bu tarz sitelerde kendi bakiyenizle oynamanızı önermiyorum. Ben sadece size videolarda sitelerin size bedava sunduğu hakkı almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında oynamanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve eğer oynarsanız da sorumluluğun tamamı size ait. Bu da bilginize olsun. Yani bilginizde bulunsun, aklınızda bulunsun. Şimdi ilk sitemiz CSGO Empire. Buraya geliyorsunuz. Free case yazıyorsunuz. Open case, buraya baban yazıyorsunuz. Ben zamanında böyle yapmışım. Niye böyle yapmışım hiç bilmiyorum ama işte böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şu siteye sonra geleceğim. Ya bir de CSGO Empire'ın marketini göstermedim ben size. Withdraw. Dur, CSGO Empire'ın çok büyük bir marketi var. Mesela 0 ile 5 dolar arası bakalım biz. Yani mesela 28 sente bile bir şeyler var yani. Şöyle bloklar var yani, hani alabilirsiniz. Bayağı iyi de marketi. Neyse sonra What the fuck skins veya WTF skins artık ne diyorsunuz. Burada da ücretsiz kısmına gelip siz burada kullanacağınız zaman TKT House diye bir kod var, onu kullanacaksınız. Onun dışında oynamanızdan dolayı burası size seviye de veriyor. Mesela şöyle oyun modlarını göster. Mesela upgrade'i var falan filan. Mesela şu bedavayla 20x upgrade. Yani gelmez zaten çok çok ama onun dışında baya burası da iyi. Withdraw dediğinizde şuradan işte 1.88'e var. Sonra Pay to Pay'de 0.19'a var. 0.33'e var. Yani burada da gene çok ucuza şeyler var. Zaten size 0.25 cent veriyor. Gelin direkt mesela 0.19'a çekin. Burada bekleyin. 0.25'e çekin abi, alın. Sonra Hellcase. Burada da ben size bir link vereceğim. Oradan gideceksiniz. Onun dışında burada Bazı günlük ücretini kullanmış. Ha, burada da şöyle adınıza herkes.com eklerseniz ve profil fotoğrafınıza mesela hemen yapalım. Avatarınızı yükleyin, en son yüklem bu. Onun dışında profil fotoğrafınıza da böyle herkes yaparsanız, ha, yaptıktan sonra çeklemek gerekiyormuş arkadaşlar. İşte böyle gelip burada bedava açıyorsunuz. İşte bedava bakiye böyle böyle kasabilirsiniz. Buradan da hemen burada kasa açma üzerine olduğu için direkt item olarak buradan çekebiliyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun. Ondan sonra anti skins'e gelelim. Bu da bayağı popüler. Burada geliyorsunuz bedavaya. Mesela geldiniz burada anti skins'e, promo case'e tıkladınız. Burada mesela her gün bir kod veriyor adamlar. Her gün gelip bedava deneyebiliyorsunuz. Bu arada burası da depozitsiz. Onu da söyleyeyim mesela. Girdim, çeviriyorum ve bu arada ben burada SSG, Deagle, AWP, P250, Revolver, P2000, Galil falan bunların çok fazla çıktığını gördüm. Ondan sonra Skinfall, bu da eski bir siteydi zaten. Geri döndüler tekrardan. Bir dakika test atalım. Çünkü siz galiba bundan, evet bundan açabileceksiniz benim verdiğim kodla. Tek nine Ice Cap geldi. Ne kadarmış? Şansları da var burada. 10 cent bedavadan alabiliyorsunuz. Bunda nasıl yapacaksınız? Hemen şöyle referans kısmı. Hemen oluşturalım. Free for skin diyelim mesela. Create. Burada arkadaşlar mesela geleceksiniz. Artı kısmına basacaksınız. Referral kod. Mesela buraya yazacaksınız. Free for skin. Ben şimdilik free yazayım. Ben zaten kullandım. Ben zaten kullandım. Siz buraya free for skin yazacaksınız. Oradan hop bedava o tokeninizi alacaksınız. Sonra CSGO 500 TR diye bir site var. Burayı da affiliates kısmına geliyorsunuz. Affiliates'te sizin için bir kod kullanma yeri olacak. Ben kullandığım için şu an yapamıyorum. Kullanacaksınız ve 500 kredi verecek size. Ondan sonra o 500 krediyi aldıktan sonra da bunları da yaptığınız zaman <clears throat> toplamda 1000 kredi olacak elinizde.
Hemen withdraw kısmına bakalım. Pay to pay, low to high. Yani mesela bini mesela birazcık oynayıp buradan StatTrak, SSC Abyss falan bunları çekebilirsiniz hemen. Çok rahat bir şekilde. Sonra diğer sitemiz Idle Empire. Burada da şöyle referals'e girelim. Burası anket doldurma yeri arkadaşlar daha çok. Şöyle earn referrals. Bu benim verdiğim linkten gelirseniz size 500 verecek. Buranın da işte mesela anket doldurursunuz, video izlersiniz falan filan. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Şu sekmenin sesini kısalım. Sonra Search Knife eski bir siteydi, tekrardan açılmış. Burada da verdiğim kodla girerek gene belirli bir bakiye alabilirsiniz. İşte Crash'i var. Onun dışında zaten Search Knife kısmı var. Mesela örnek veriyorum. Demo oyunu. Mesela 22 dolar bu verdiniz. Burayı seçtik mesela. Çıkmadı. Nerede? Burada çıktı. Bir daha deneyelim. Evet, %25 şansla bile tutturamamam peki. Hı. Bir tane tuttu mesela. Bunu alıyorsunuz veya 7'ye 7 yaptınız, rastgele salladınız. Mesela bu da tutabilir. Tabi bunlar daha düşük şanslar. Sadece bıçakla değil. Mesela dediniz ki ben AWP'ye ihtiyacım var agacım benim. Denk gelseydi bu AWP geliyordu. Veya mesela benim rifle'a ihtiyacım var kardeşim. Keleş burada çıktı. Mesela eldiven kazanmak istiyorum ben aynı şansa, aynı paraya. İşte şey olsun, pistol olsun falan filan diye böyle oluyor. Onun dışında CSGO rol var. Onun dışında ben CSGO Ads'e geçeyim. Buraya da gidip use freelance code diyeceksiniz. Ama minimum Steam leveliniz 5 ve Twitter'dan adamları takip etmeniz gerekiyor. Insomnia 7 kodunu kullanarak bedava 1 dolar alabilirsiniz. Heh, View Dashboard ya. Heh, bak kodum olmuş arkadaşlar. Geliyorsunuz o şeye. Nerede bak, Rewards'a. Buraya geliyorsunuz. Böyle hemen free for skin yazıyorsunuz. 3 oldu pardon. Free for yani 4. Skin yazıyorsunuz. Claim 3 case diyorsunuz. Tık size 3 tane bedava kasa veriyor. Bana vermeyecek şimdi. Öyle. Şimdi gelelim son sitemize. En önemli, en büyük kazanabileceğiniz site. Arkadaşlar CSGO Polygon girişi yapıyorsunuz. Hemen redeem code.
Enter promo koda free for skin yazıyorsunuz. Active diyorsunuz. 1 dolarınızı size veriyor. Onun dışında nerede, hemen bakalım. Affiliate'e doğru muymuş? Evet, doğruymuş. Onun dışında arkadaşlar ben size şöyle trade history'mi göstereyim Pay to Pay'den. İşte bu sitede mesela 513, 1 dolar, 2 dolar, 2 dolar, 1,5 dolar, 3, 4 dolar, hani bayağı çektim ben burada. İşte gene 3 dolar, 1,5 dolar falan. Size de öneririm arkadaşlar. CSGO Polygon bayağı iyi bir site. Yani oynayabilirsiniz. Zaten şöyle withdraw'a bir girelim. Withdraw'ın bu kadar yüksek itemler durduğuna bakmayın. Sürekli düşük itemler geliyor. Hemen çekiyorlar. Hemen çekiyorlar. Ben de bayağı beklemiştim bunları çekerken. Tamam, bu videoluk da benden bu kadardı efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız, bu tarz işte depozit siteler falan, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Onun dışında oyun videoları, işte Max Payne'dir, CS'dir, başka sürpriz oyun videoları da gelecek. Takipte kalın, beklemede kalın. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.